Gidelim.
Gidelim gidelim. Aa sevinirim böcek. Öyle sevinirim. Öyle keseydim.
Evet, kasaya gideceğiz. Ama un alalım mı un?
Umu.
Sonra mı alsak?
Ya da umarım.
Ne olmuş bunun fiyatı bakayım?
Böyle mutlu bir şey olur. Umarım gelir.
Evde yoktu, alayım ya, küçük bir tane alalım yaz.
Bir de bir tane tam.
Evet, bulunsun.
Ah. Vallahi ben hadi servis. Anne ben çok.
Hadi gel bakalım. Başka bir deterjan alalım.
Annem, annem.
Anneciğim.
Bak bak çöp.
Tamam, ver bana.
Artık sen olsun.
Çöp benim olsun.
Anne bir tane daha çöp.
Ya. Al, kaldır onu oradan.
Açacağım anne.
Aç. Tamam, ne çamaşır suyu koyalım. Yaz. Onu da şöyle.
Anne bu sefer. Bu da süper. Anne başladım.
Ya şundan alalım, dur. Vereyim size. Elinizi çekin, vereyim size.
Hadi. Hadi.
Elinizi çekin. Abiye de alalım.
Anne meçem.
Bu senin. Bu muzlu mu? Muzlu mu Yağız bu? Yok. Kavunlu hiç güzel değil bu. Yok yok, bu güzel değil. Kavunlu yemezsiniz. Ben size şundan alayım. Olur mu?
Anne, anne o benim üstüme takıldı ya.
Poşetten çıkartma.
Neden?
İşte poşetten çıkartmasan dökülmez.
Bakın.
Gel diğer tarafa da bakalım. Bir. Eğer varsa ondan alalım.
Bak.
Tamam dur. Gel açma. Önce oraya bir bakayım ben. Önümden çekil Yaz. Yaz burada da o yok.
Ne?
O sizin yediklerinizden yok. O var Zeynep'in elindekinden.
Tamam alırım.
Tamam, Zeynep'inkinden alalım gel. Gel Zeynep. Ondan bir kakaolu alalım. Bak şöyle de var istersen.
Ne?
Şundan da alabilirsin. Sen bilirsin. Hangisini?
Ne bileyim ben.
Bir tane de abine seç. Abine.
Çiçeğim tabii. Anne. Bir tane daha Efe'yi de seçtim.
Aç, açacağız anneciğim. Tamam. Hadi kasaya. Ay çek elini. Gel kasaya gidelim, açalım kızım.